Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi dokuz Aralık Çarşamba Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Bursa'da sekiz koşu, akşam İstanbul'da yedi koşulu bir program var. Ben bugün Bursa'da şanslı olabilecek yedili plaseden başlayarak isimleri sizlerle paylaşacağım. Sizler de her daim küçük dokunuşlar yaparak inandığınız isimlerle bütünleştirerek altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bazen altılı ganyan, bazen beşli ganyan, dörtlü ganyan, ikili çifte. Malumunuz son günlerde e, özellikle yılbaşından sonra birim fiyatı on kuruş olacağı için e, diğer oyunlar daha da cazip hale gelebilir. Özellikle ganyan, ikili, çifte, yani keyif almak için, belki de tatlı tatlı kazanmak için farklı oyunları da deneyebilirsiniz. Nacizane benim bir sizlere tavsiyem olur. Örnek vereceksek bugün Adana'da altılı ganyanın ikinci ayağında dört tane isim şablona yazdık. Ses kaydında da tek isimden bahsettik. O da King of Solid'ti. Sıralı beşli bahisi iki bin lira gibi bir para verdi sevgili dostlar. Bugün sıralı beşli bahis kombine on sekiz liraya oynayabiliyorsunuz. Tek kalem bile oynasanız iki bin iki yüz lira gibi bir ikramiyeyi heyecan yaşayarak kazanabiliyorsunuz. Ama tabii ki her gün böyle bir imkan olacak diye bir şey yok. Biz bu işin keyif tarafındayız. Hep ne diyorum? At yarışını küçük kuponlarla oynayarak bulduğunuzda daha da keyif alabilirsiniz. Çok şükür biz bunları zaman zaman atlar doğru koştuğunda yaşıyoruz. E sizler de yaşamak isterseniz her daim ailemizin parçası olabilirsiniz sevgili dostlar. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden yarış günleri V I P ailesinin parçası olarak heyecana katılabilirsiniz. Yeni yıl öncesi belki de yeni yılda bizlerle olup sizlerin kaçırdığı yeri benim ses kaydımdan dinleyip altılı ganyandan keyif alabilirsiniz. Hep söylediğim gibi bütçeyi aşmadan keyif almaya baktığınız günler sizinle olsun değerli dostlar. Geçiyorum Bursa yarışlarına. İkinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Bir yandan da tabii Galatasaray'ın maçı var. Şu an uzatmalara kaldı kupa maçı. O da devre oldu. İkinci devre olacak. Ee, bir taraftan da oraya bakıyorum. O yüzden çok uzatmayacağım yayını. Hızlı hızlı e, konuşacağız, bitireceğiz. Sonrasında zaten binler yine e, gün içinde izleyecekler. Onlara da teşekkür ediyorum. Her daim beğeni butonlarına basmayı unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hala yarış günleri ailesinin varlığından habersiz olan insanlar var. Ara ara yeni yeni dostlar katılıyor aramıza. Ya diyor kardeşim diyor şöyle yaptım böyle yaptım seni beğendim diyor. Sağ olsun var olsun.
Biz hep buradayız her daim. Aramızdan zaman zaman işi ters giden, e, sağlığı ters giden insanlar da gidiyor. Tekrar bizleri tercih ediyor. E bir de işte şimdi Sadi abi yazmış, yani onun gibi her daim kardeşim sen bu işi yapana kadar, sen nefes aldıkça ben senin arkandayım diyen insanlar var. Şimdi Sadi abi yarın dese ki bana ya Hasan ben bu hayat yarışı oynamayacağım dese başım gözüm üstüne derim. Yani şimdi adama niye benim bıraktın diyemem. İşte Salim Birol Aslanoğlu yanlış hatırlamıyorsam İzmir'den. O da mesela e, yıllar önce üye olmuş. E, biz uzun zamandır yapıyoruz ve her gün eksiksiz oyunumuz, ses kaydımızı da paylaşıyoruz. Doğu illeri hariç sevgili dostlar. O keyfi her zaman yaşıyoruz. O da mesela ara verip sonradan yeniden tercih etme sebebi beni çok mutlu ediyor. Demek ki yani bir şeylere dokunabilmişiz. Geçmişte bir şeyi iyi yapabilmişiz ki bu insan yeniden bizleri tercih etmiş. O da sağ olsun, var olsun. Ee, yine Ümit abi, o da ara ara gelir gider. Gerçi uzun zamandır gitmiyor. Herhalde gidesi yok. Bu ara e, keyif alıyor. İnşallah herkes en iyisini bulsun sevgili dostlar. Yani kazanamayan yarın kazansın. Yani bu iş keyif işi sevgili dostlar. Yani ben kazanacağım diye buraya yüklenirseniz vay halinize. Dostça söylüyorum bunu. Yani daha sizlere ne diyeyim sevgili dostlar. Adam bana senin atların gelmiyor diye yorum atıyor. Yani bu kadar kafasız bir adam sevgili dostlar. Yani ben buraya çıkacağım, on dakika papağan gibi söyleneceğim. Atlarımın gelmemesi için uğraşacağım. E ne oldu? Bursa'da üç tane at geldi. Şimdi ben, ben övüneyim mi üç tane at geldi diye. Tek kalem oyun çıktı. Övüneyim mi? Övünmeye gerek yok sevgili dostlar. Ben burada kırk liralık atı, on beş liralık atı, yirmi beş liralık atı yeri geldi tekte verdim. Herkes de bunu bilir. Çok şükür benim kimseye kendimi anlatacak derdim yok. E, at yarışının nasıl koşulacağına dair de kimseye anlatacak bir hesabım yok. Ben inandığımı zaten paylaşıyorum. Benimle inanan insanlarla da yürüyorum. Kimse beni izlemek zorunda değil. Bir de maalesef izlemek zorunda kalan insanlar var. Onların da e, vay haline diyorum ki ben herhalde videoyu gönderdiğimde aha diyor yine başımın belası çıktı diyordur. Ama izlemekte de zorunlu kalıyor sevgili dostlar. Herkese teşekkür ediyorum. Kenan Arslan, Hasan Ardıç sağ olsun WhatsApp grubu dostlarımız bizleri yalnız bırakmamışlar. İkinci koşu dört şart dişilere ait mücadelede geçtiğimiz haftalarda kazanan iki numaralı Sweet Hammer. Yine yarışın en şanslı ismi, yedili plaseden düşmemek için gayretini gösterecektir. En azından ilk ikide mutlaka olması gerekiyor. Kağıt üzerine baktığımızda ama kilo dengeleri var. Aşağıda süratli isimler var. Yukarıda geçen sağrısına gelen bir isim var. Bakalım yarışın kazananı kim olacak ama altılı ganyanda da olsaydı en şanslı isim herhalde iki numaralı Sweet Hammer olurdu değerli dostlar.
Geldik günün üçüncü koşusu, altılı ganyan heyecanı başlayacak. Bursa yarışlarında saatler on dört otuzu gösterirken start aldığı son yarışında jockey ile buluşunca kendine geldiğini gösteren annesi bir Çumralı, Çumralı da bir altmış iki Kemiyoti Rak kızı sevgili dostlar. Yani uzuna yatkın bir kağıda sahip isim ki bugün üç yaşlı İngiliz, üç yaşlı Arapların meydanı mesafe uzadı. bin sekiz yüzde start alacak. Bölündü bu yarış ikiye. Ben bugün e, kuvvetli kan hattına inandığım son yarışında kapalı gözlükle bugünkü jokeyi Nurettin Şen'le start alan on numaralı Nizipli Güzel'in sonlarda etkili gelerek bu rakipleri geçebileceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yarış izleyeceğiz. Mutlaka sonlarda o turuncu beyaz formayı bizlere hatırlatacaktır diye inanıyorum. Tabii ki at yarışıdır. üç yaşlı Arapların meydanıdır. Sezon sonudur. Belki yılın bitmesine şurada iki gün kaldı. İzleyip göreceğiz değerli dostlar. Geldik dördüncü koşu, üç yaşlı İngilizlerin dört şart mücadelesinde e, Bursa kumunda gerçekten e, tek yarış koşsa da gayet sağlıklı görünen, özellikle son İzmir Çim Pist yarışını ölçü almadığı bugün e, kendisini hazırladığı aprantisi Eren Kadirler'le e, yeniden buluşan ki bir gün altılıyı devir ettirdiler. Öyle söyleyeyim, yanlış hatırlamıyorsam, veya bir kişi bildi. Herhalde devir oldu diye hatırlıyorum. İki tane favori, dört tane çift tane ganyan gelmişti. yedi numaralı Miss Sparkle koşudaki iki dişi taydan biri. Ben bugün öndeki tempoyu iyi takip etmesi halinde eğer Eren Kadirler de iyi yerde kalırsa e, günün ikinci ayağında, beşli ganyanında ilk ayağında e, yedi numaralı Miss Sparkle birinciliğin güçlü adayı olacaktır diyorum sevgili dostlar. Hüseyin Gül iyi akşamlar Hasan kardeşim demiş. O da herhalde yanlış hatırlamıyorsam ailemize yeni katılan dostlardan biri. Geçtiğimiz gün izlemiş, sağ olsun e, geldi. Heyecanı bizimle yaşıyor. Hatta ilk gün Bursa'da şanslı oldu. Gerçi çok büyük bir para vermedi ama bazen keyfi önemlidir. Hele ki ailemize gelip küçük oynayan insanlar olunca daha mutlu oluyorum sevgili dostlar. Çünkü at yarışını küçük parayla bulduğunuz zaman kıymeti var. Yani en son biz e, herhalde bir on iki bin liraydı Adana yarışı. Yani on liralara yirmi liralara kadar altılı ganyanı buldular sevgili dostlar. Yani o da benim için her zaman kıymetlidir. Ümit abi de sonuna kadar devam, senin sayende bu keyfi yaşamak güzel demiş. O da sağ olsun, var olsun. Tüm Darıca'ya da selam olsun. Beşinci koşu üç yaşlı Arapların kısa vade altın mücadelesinde dört farklı şehirde start aldığı yarışları sonrası bu kez e, bence sevdiği kum piste gelen, daha önce bu pistte de iki kez koşup iki tane o dönemin iyi rakibine geçilen üç numaralı Ayderli Turbo yarışın en iyi yerinde gideceğini düşünüyorum. Arka taraftan gelecek bir rakibi var. Ona pozisyon alacak bir rakibi var ama ben özellikle Mustafa Çiçek'in tercih kullandığı üç numaralı Ayderli Turbo'nun bugün bu yarışta şanslı olabileceğini düşünüyorum. İyi atlar var, iyi rakipler var. Bakalım bu koşunun kazananı kim olacak değerli dostlar. Geldik günün altıncı koşusu. Kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Bu mücadelede de e, baktığımızda yarışa ön tarafta belli bir tempo olabilir. İsteyecek isimler olursa, yarış doğru koşarsa o zaman benim sizlere önereceğim ismin müthiş bir sprintini izleyebiliriz. Jockey geçen yarışında Ankara'da beraberlerdi. İstediği yerlerde kalamadı. Ters piste çıktı. Bugün istediği piste çıkan son yarışında İzmir'de bence rakiplerini adeta e, ezip geçen o yarışı için bunu söyleyebileceğimiz iki numaralı Akıncı, eğer rakipleri gerçekten tempoyu üstlere çıkarırsa, ona yakın rakipler de gerçekten o tempoya ayak uydurursa sonlarda Onur Öztürk'le kuvvetli gelmesini beklediğim iki numaralı Akıncı bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Geldik günün yedinci koşusuna. Bursa yarışlarında üç yaşlı Arapların bir diğer meydanında e, gerçekten çok zor bir yarış sevgili dostlar. Yani özellikle meydanlarda artık her at e, birbirini geçebilir diye düşünüyorum. Ben de bugün sizlere farklı bir isimden bahsedeceğim. E, yarın muhtemelen A G F'de ya dokuzuncu çıkar ya onuncu çıkar diye düşünüyorum sevgili dostlar. Belki de ben söyledikten sonra sekizinci ile yedinci diye gelebilir. Onun adı da on numaralı Şeref'in kızı. Şerefkar'ın e, yavrusu, e, Gobak Havla'nın yavrusu, e, on numaralı Şeref'in kızı. Bugün Dilbağı sonrası kapalı gözlük takıldı ve ilk kez üçüncü sınıf, ikinci sınıf, birinci sınıf diye benim bir jokey ayrımım vardır. Aslında bunu ben tecrübeye dayandırıyorum. Yoksa her jokey eşittir. İyi kaldığı zaman e, hepsinin de şansı vardır. on numaralı Şeref'in kızı bugün kapalı gözlük Sercan Tırpan'la start alacak. Özellikle bazı yarışlarında düzlüğe çok kolay geldi sevgili dostlar. Bugün uzayan mesafede e, pedigriye baktığımızda da uzuna yatkın kağıdının bulunmasıyla bence e, bugünün bombasını on numaralı Şeref'in kızı patlatabilir. Dikkat edin sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir yarış koşacak. En azından e, sonlarda o spiker kardeşimize, abimize artık kim anlatır bilmiyorum ama sesini duyursa bile benim için e, yeter sevgili dostlar. En geri de gelebilir. Attır bu. Zaten totosuna baktığınızda herhalde birçok insanın ilk eleyeceği at olacak. Ama e, mutlaka şanslı olacaktır. E, tabii ki rakibi de var yani. Elveda gençliğim, elveda derde diyorum orada da. Geldik sekizinci koşu on altı handikap üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde birkaç isme gittim geldim ama özellikle start aldığı son yarışında çok iyi görünen, yani güçlü gelse Gelince yarış biten. E, bugün bence sevdiği bin üç yüz metre mesafede son idman görüntüsüyle de buraya hazır geldiğini düşündüğüm beş numaralı Niğde Bey'i, e, mazalak köftesiydi herhalde. Niğde'nin meşhur bir yemeği sevgili dostlar. Onu bizlere yedirebilir diye düşünüyorum son koşuda Cemal Paso'yla. Gayet de sağlıklı bir işi vardı Cemal'le. O işi yapması halinde bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Bursa yarışlarında sekiz koşulu programda yedili plaseden başlayarak şanslı isimleri, bana göre iyi koşacak isimleri e, sizlere anlatmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. otuz bir Aralık Kocaeli ve İzmir yarışlarına denk geldi. İki gün sonra Kocaeli'nde de e, sezonu, yılı kapatacağız. Belki de sizler Kocaeli'de şansınızı aramak için yarış günleri V I P ailesinin parçası olup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla sizlerin kaçırdığı yerde e, küçük dokunuşlar yaparak altılı ganyan heyecanını, belki de çeşit çeşitli bahis oyunlarındaki heyecanı yaşayabilirsiniz. Yayını kendim kapatacağım. Katılanlara, canlı yayında olanlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Daha sonrasında izleyen dostlarıma da her daim var olsunlar diliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.